Ben gözümü verdim, ayağımı verdim, kanımı döktüm ama şunu kalben söylüyorum, vatan sağ olsun. Ben Şenol Kaptanoğlu, terörle mücadele gazisiyim. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Samsun'da doğdum. Ofluyum, İstanbul'da ikamet etmekteyim. Evliyim, iki çocuğum var. Sultan Gazi İlçe Emniyet Müdürlüğü bünyesinde komiser olarak çalışmaktayım. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü bünyesinde çalışıyordum. Beşiktaş Bursaspor maçı için statta görevlendirildik. on Aralık iki bin on altı tarihinde saat on yirmi dokuzda terör eylemi gerçekleştirildi. İki bomba patlatıldı. Ben ilk patlatılan araçtaki bombadan etkilendim. Çok ağır yaralıydım. Yani ölecek, şehit olacak gözüyle bakılan bir yaralıydım. Hayal meyal hatırlıyorum. Komiserimiz şehit oldu dediklerini duydum. O akşam yanımda bulunan Tim kırk yedi tamamen şehit oldu. Sadece fiziksel değil, psikolojik olarak etkilenen arkadaşlarımız da oldu bu patlamada. Çünkü yanında en yakın arkadaşlarını, en yakın kardeşlerini, e, parçalanmış bedenlerini kucağına aldılar. Hastaneye taşıdılar. Kendime geldiğimde gözlerim görmüyordu. Vücudumda yüzlerce şarapnel parçası ve sağ ayağımda kalıcı hasarlar oluştu. Doktorların hiçbirinin ümidi yoktu benden yana e, hastaneye vardığımda. E, vücudumda kan kalmamıştı. Toplam yirmi iki ameliyat geçirdim. Hastaneden çıktıktan sonra artık eve geldik. E, ayağımda demirler vardı. İlizarov dediğimiz cihaz vardı. O cihazla güçlendirme çalışmaları öncelikle e, yaptık fizik tedavi anlamında. Her aldığımız fizik tedaviyle e, yürüyüşümüz, vücudumuz daha ileri boyuta taşıyoruz Allah'a şükür. Devletin çeşitli kurumları birçok defa ziyaretime geldiler. Yalnız olmadığımı bana hissettirdiler. Terörle mücadele gazisi olarak bütün haklarım tarafıma teslim edildi. Bütün imkanlardan faydalanabiliyorum. iki bin on dokuz yılının sonunda gazilik e, ünvanını aldım. iki bin yirmi on sekiz Mart'ta da Devlet Övünç Madalyası takdim edildi bana. Bu topraklar için birçok şehit verdik, birçok gazi verdik bu topraklara. Her biri bir madalyayla şereflendirildi. O yüzden madalyanın anlamı, önemi bir gazi için çok çok farklıdır.
Bu toprakları, bu vatanı sevmemek, vatanını, milletini sevmemek bizim için imkansızdı zaten. Polisliğe başvurduğumda Hendek operasyonları dönemindeydi iki bin on beş yılında ve her gün şehitler geliyordu memleketlerine. Hemşerim komiser Ahmet Çamur şehit olduğu gün kafaya direkt koydum. Dedim polis olacağım. O gece karar verdim. Dedim ki demek ki vatan için görev sırası bize geldi. Biri şehit olur, birisi emekli olur, birisi gazi olur. Ama her zaman devlet on sekiz yaşındadır. Biz bu vatanı da devletimizi de kolay kazanmadık. Kimi arkadaşımız eşinden, annesinden, babasından, hatta doğmamış çocuklarından vazgeçen arkadaşlarımız var. Her ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun vatanımıza sahip çıkalım. Ben gözümü verdim, ayağımı verdim, kanımı döktüm. Ama şunu kalben söylüyorum, vatan sağ olsun.